Vallahi yeni yıl diye bir şey yoktu. Dürüst olmak gerekirse, çünkü eve ekmek bile alamadık yani, bırak yeni yılı kutlamayı.
Yani ben asgari ücretle çalışmıyorum. Ama çalışanların Allah yar ve yardımcısı olsun.
Hayat şartları çok kötü. Kira, çocuklar derken yetmiyor.
Bence yeteceğini düşünmüyorum. Ben tek yaşayan, kirada kalan bir insanım. Kesinlikle yetmeyecek.
İlla ki bir şekilde paralar kazanılıyor ama önemli olan sağlık kazanılmıyor. En önemli şey bence sağlık diye düşünüyorum.
Çoğu insan isyan edecek seviyeye gelmiş. Kimi çocuğuna bakamıyor, kimi evde geçim sağlayamıyor.
Peki yeni yıldan beklentileriniz neler acaba?
Hiçbir şey.
Yetersiz geliyor. Çünkü kiradayım, vergim var, doğalgaz var, bütün borcum, sıkıntılarım var. O yüzden yeterli bulmuyorum.
Efendim merhabalar. Şu andaki asgari ücretten haberiniz var mı?
Asgari ücretle 2330 lira diye biliyorum.
2330 mu dediniz?
2330 TL diye biliyorum.
Hayır, daha fazla olacak. Yani 2800'lerde şu anda. Ya asgari ücretten memnun musunuz peki?
2300 TL verilen asgari ücrettir. Tabii ki bu asgari ücret insanları kesinlikle tatmin etmiyor. Sen 1250 TL, 1500 TL kira parası istiyorsun. Doğalgaz geliyor 700 lira, su geliyor 800 lira, 200 lira, 300 lira. Ondan sonra bir ekmeği sen yapmışsın 2 TL, bir simiti yapmışsın 2 TL. Yani bunu insanlar eğer gerçekte Allah korkusu varsa elini vicdanına koyup düşünmesi gerekir.
Bu arada yeni yılınız nasıl geçiyor?
Vallahi yeni yıl diye bir şey yoktu. Dürüst olmak gerekirse, çünkü eve ekmek bile alamadık yani, bırak yeni yılı kutlamayı. Yani eve ekmek almayan insan, bir de Müslüman bir ülke olan bir insanın, yani kalkıp da yeni yılı kutlayabilecek bir insanın düşüncesine de ben biraz düşünürüm yani. Neden düşünüyorum? Yani ben görüyorum. İnsanlar çok affınıza sunuyor. Bizde bir tek şey bizi ayakta tutan bir şey var. Bir inançtır. Rabbime inanmaktır. İki ise sizler gibi yüreği güzel, kalbi güzel, Allah korkusu olan insanların lokmasını paylaşmanın yüzü hürmeti sayesinde bu ülke ayakta duruyor. Yani duaların sayesinde ayakta duruyor yani.
Şu anki asgari ücretten memnun musunuz efendim?
Şu anki asgari ücret, yani ben asgari ücretle çalışmıyorum. Ama çalışanların Allah yar ve yardımcısı olsun. Yani enflasyon sabah televizyon söyledi %14 küsür dedi ama yani bunu ayarlarken nereden bakıyorlar bilmiyorum ama etten, sütten, ne bileyim ben ana kullanım malzemesi bir mazottan, benzinden ayarlasalar herhalde böyle bir %14 rakamı çıkmayacağını düşünüyorum.
Pekala, sizce ne kadar olmalıydı asgari ücret?
Vallahi türlü türlü rakamlar var. Ben uzman değilim ama uzmanların söylediğine göre ayda 7.000 lira geliri olan yani orta halli diye kendine bakıyordu ama orta hal kalmadı derseniz ki mutlaka vardır. Ki o bile geçim zorluğunda, yani 4 kişilik bir ailede 7.000 lira ev kirası verecek, okul masraflarını karşılayacak, elektriği, suyu, doğalgazını hesapladığınız zaman zaten ucu ucu başında yetiştirirse ne ala.
Anladım. Peki 2021 yılından beklentileriniz var mı acaba?
2021 yılı tüm Türkiye için sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini diliyorum. Beklentim bu. Yani sağlık, huzur ve mutluluk olmazsa gerisi hepsi boş.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hoşça kalın. Şu anki asgari ücretten memnun musunuz acaba?
Değilim.
Neden?
Çünkü işçiler hak ettiği şeyi almıyor. Gerçekten almıyor. Hayat şartları çok kötü. Kira, çocuklar derken yetmiyor.
Pekala, sizce ne kadar olmalıydı 2021 yılında asgari ücret?
En az 300.
3100. Anladım. Peki 2021 yılından beklentileriniz neler acaba? 2020 malum çok kötü geçti.
Valla benim şahsi beklentim demeyeceğim. Dünya genelinde sağlık, bu korona bir an önce gitmesi, insanların daha bilinçli olması ve görüyoruz ki hiç kimse bilinçli değil, mesafe yok, hiçbir şey yok. O kadar söylenmesine rağmen, Sağlık Bakanımız sürekli söylemesine rağmen insanlar ya hiçbir şeyin farkında değil ya her şeyin farkında. Mesafe diye hiçbir şey yok. Gerçekten yok.
Anladım. Peki sizce ne olmalı?
Mesafeyi korunmalı, sağlık için en azından yaşlılarımızı, çocuklarımızı çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şu günler zor günler geçiyoruz. Her şeyi de hükümetten beklememek gerekir.
Mesela yasaklar daha fazla gelmeli mi?
İlk baştan gelmeliydi. Gelmeliydi ve sokağa çıkma yasağı daha baştan olmalıydı. Yani yazık oldu. Bazı kaybettiğimiz arkadaşlarımız oldu, yakınlarımız oldu. Bundan dolayı gerçekten üzgünüm.
Evet, başınız sağ olsun.
Çok sevdiğim değerli arkadaşımı kaybettim. Genç doktor bir arkadaşımı. Zaten basında da yazıyor, televizyonda da haberlerde de çıkıyor. Ben çok üzgünüm. Size de böyle tesadüf görüştüğüm, konuştuğum için de iyi oldu.
Çok teşekkür ederiz gerçekten. Çok sağ olun.
İnşallah her şey güzel olsun. Türkiye için hayırlı olsun. Bütün siyasi arkadaşlara da söylüyorum. Bu siyaset değil. Bu gerçekten herkes birbirine yardım etmeli.
Evet, çok haklısınız. Çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Efendim merhabalar. Şu anki asgari ücretten memnun muyuz acaba?
Bence yeteceğini düşünmüyorum. Ben tek yaşayan, kirada kalan bir insanım. Kesinlikle yetmeyecek.
Peki sizce ne kadar olmalıydı?
En azından 3,5 yapmaları daha mantıklıydı.
3,5 yapmaları. Anladım. Pekala 2021 yılından beklentileriniz var mı acaba?
Koronasız günler, sağlıklı günler. Başka hiçbir beklentim yok.
Peki sizce yasaklar devam etmeli mi bu şekilde?
Bir süre daha devam etmeli. En azından hafta sonu toplu yerler kapatılmalı. Hafta sonları falan evde kalmalıyız bence.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İyi günler.
Asgari ücretten şu anda memnun musunuz acaba?
Ya artış yapmasına %25'lik bir zam olmasına rağmen yine üstüne yani ürünlerin üstüne vurulan zamla birlikte yani pek memnun değilim açıkçası.
Peki sizce ne kadar olmalıydı?
Ya onu biz şey yapamayız yani, onun enflasyon oranı var, ondan sonra zam oranları var, ona göre bir yani artış yapmaları gerekiyor. İlla ki enflasyon veya zam oranına göre bir artış yapacakları için yani bu zam bizi pek etkilemiyor. Çünkü bakıyorsunuz enflasyon oranına göre bir zam yapsalar eğer yani cidden vatandaş rahatlar ama 2800 küsürlük bir yani maaş yeterli değil bence yani.
Yeterli değil diyorsunuz. Pekala. Peki devletten beklentileriniz var mı, istekleriniz?
Ya devletten beklentim şu an bakarsanız tabii ki de var yani her genç gibi. Hani bakıyorum hani daha çok yani şu an bakıyorsunuz ülkenin %58'ine yakını asgari ücretle çalışıyor. Hani buna yönelik çalışmalar yaparlarsa daha iyi olur tabii ki. Hani her zamanki gibi hani işte şuna indirim yapsınlar buna şey yapsınlar diyemeyeceğim. Tabii ki de bu devlet yani. Ama hani biraz daha gençlere yönelirlerse daha iyi olur yani.
Peki aynen yeni yılınız nasıl geçiyor? 2021 yılından beklentileriniz neler? Malum 2020 çok kötü geçti.
Tabii. 2021 yılından beklentilerim şu an bakıyorum yani 2020 yılıyla bir alakası yok yani. Hatta pardon farkı yok yani. Beklentim şu olabilir. Yani koronavirüsün tabii ki de bitmesi, ülkemizin yani daha mutlu bir ülke haline gelmesi ve de yani bir yağmur yağması yani.
Çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Merhabalar.
Merhabalar efendim. Hoş.
Şu anki asgari ücretten memnun muyuz acaba?
Şu anki asgari ücretten memnun muyum? Beraber yapalım bunun hesabını. Ben asgari ücret alacak olsam 1300 lira ev kirası veriyorum. Normalde 1300 lira ev kirası verdiğimiz ne kadar zaman, ne kadar asgari ücret şu anda?
Yani 2800 küsür oldu.
100 lira, geriye kaldı 1500 lira paramız. Ortalama bir 708 lira 4 kişilik bir aile şey yer, doğru mu? Yani aile masrafı vardır. Geriye kaldı 700 lira paramız kaldı. 700 lira paramızla ne yapacağız? Üzerimizi geçineceğiz. Tatile gideceğiz veya işte bir yerlere gideceğiz, geleceğiz veya işte bunlar. Yani bu şartlar altında şöyle yani bir hesap yapacak olsak yeterli değil. Kesinlikle yeterli değil.
Peki sizce ne kadar olmalıydı acaba?
Ya en azından asgari ücretin Yani bir 3500, 3000, 3500 civarında olması lazım diye düşünüyorum.
Öyle olsa yeter miydi?
Yani tabii şimdi şöyle yeter mi derken yani normal bir aileden iki tane çalışan olduğu zaman, iki asgari ücretli çalışan olduğu zaman yeteceğine kanaat getiriyorum ben yani.
Peki 2021 yılından beklentileriniz var mı acaba?
21 yılından koronanın defolmasını istiyorum, yani o bitsin istiyorum. <laughs> Tek dileğim bu.
Peki eklemek istedikleriniz var mı?
Tabii bütün Türkiye, yani vatana sağlık, sıhhat, herkesin sağlığı yerinde olsun. İlla ki bir şekilde paralar kazanılıyor ama önemli olan sağlık kazanılmıyor. En önemli şey bence sağlık diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hoşça kalın.
İyi günler efendim, sağ olun.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Şu anki asgari ücretten memnun muyuz acaba?
Bence bizlere layık değil. Daha
Sizce ne kadar olmalı?
yani 3000'in üzerinde olması gerekir diye düşünüyorum.
O zaman yeter mi?
Tam anlamıyla yetmez yine de.
Peki 2021 yılındayız. Beklentileriniz var mı acaba?
Her insanın olduğu gibi tabii ki bizlerin de beklentileri var. Abi öncelikle sağlık. Ondan sonraki süreçte geçimle alakalı. Yani başka da ne gibi beklentimiz olabilir? Yani bu illetten kurtulmak
Yasaklar devam etsin mi?
bence etmesi lazım.
Asgari ücretle ilgili ne düşünüyorsunuz? Şu anki asgari ücretten memnun muyuz acaba?
Şu an çalışmıyorum. İnşaat mühendisliği bitirdim. Ama halen işsizim. Yani asgari ücret ne kadar yükselse de sanırım enflasyon daha çok artıyor. Market daha çok artıyor, ulaşım daha çok artıyor. Asgari ücretin yükselmesi bence bir şey ifade etmiyor.
Sizce ne kadar olmalı?
Yani herhalde bir 3,5 falan mı kurtarıyor? Yani bir onun gideri var. Ama asgari ücret karşılamıyor sanırım onu yani.
Anladım. Peki 2021 yılında neler olsun istersiniz? Beklentileriniz neler?
Önce bir korona bitsin. <laughs> Şu maskelerden bir kurtulalım, onu isterim öncelikle. Yani herhalde o biterse biraz daha düzelir gibi ama Türkiye'nin sorunları da herhalde ondan değil kaynaklı. Bakalım inşallah güzel bir yıl gelir.
Asgari ücretle alakalı ne düşünüyorsunuz acaba?
Vallahi hiç yetmiyor. Açız diyebilirim o kadar yani. <laughs>
Ne kadar olmalı sizce peki?
Bence 4000'den aşağı olmamalı.
4000 olursa yeter mi?
Yetmese de yani en azından birçok aileye iyi gelir.
Çok teşekkür ederim. Siz bir şey düşünüyor musunuz?
Bence 3,5'ta olsaydı daha iyi olurdu da. 3000 lira, yani 4000 lira yapması imkanı yok yani, yapamaz.
Çünkü yıllardır 3000'i bulacak
Bir de
Hı hı.
bulacak diyor.
yaptı 3000 lira yaptı.
Zaten 3000'di.
3000 lira mı yaptı şu an? 3000 lirayı da yaptı ama yaptığı 3000 lirayı da sudan, elektrikten tekrardan zam yaptı. Dolmuşa zam yaptı, ona zam yaptı. Her şeyden geri çıkarttı yine. Yani
Anladım.
Zam geldi.
hiçbir faydası kalmadı yani anlayacağım.
Parayı...
<laughs> Peki 2021 yılından beklentileriniz neler acaba?
Vallahi bence 2020 yılında işler açılsın.
İşlerden dolayı çok sıkıntı var, geçim derdi var. Ondan sonra birçok insan ekmek bulamıyor, işsiz, çaresiz kalmış. Şu an insanlar öyle bir zorda ki ne yani çoğu insan isyan edecek seviyeye gelmiş. Kimi çocuğuna bakamıyor, kimi evde geçim sağlayamıyor. Evet, göz önünde bulunanlar da var. Bir de gururundan yedirip kendine yediremeyip de evde çaresiz bir şekilde oturan da var.
Çok teşekkür ederim. Eklemek istedikleriniz var mı peki?
Bence devletin bunlara yardımcı olması lazım.
Şu anki asgari ücretten memnun musunuz acaba?
Ben mi? Ben emekliyim şu anda. Bugünkü aldığım bir hesaplamaya göre 328 lira zam alıyorum. Günde bir paket sigara içiyorum. 555 lira tutuyor ayda. Ondan sonra bir hesapladım. 255 lira açığım var.
Anladım.
Ya
Yani emekli de böyle ama asgari ücretler biliyorsunuz.
asgari ücret değil mi? Ya şimdi varlık fonundan bir 2018'deki ikramiyeyi 60 milyon TL'yi birine çıktı derler ama ne oldu? Gitti varlık fonuna. Şu anda da inanmıyorum, Manisa Akhisar denilen bir yer var. Manisa Akhisar'a diye çıktı dediler. Bir tanesi, üçü de varlık fonuna şey yaptılar. Ben burada emekli emeklemiyor ama emeklinin kafası boş ya.
Peki asgari ücret ne kadar olmalı?
Asgari ücret şu anda 3000, belediyeler 3100 lira falan diyorlar ama yine yetmez. Yetmez yani, yetmez ama yapacak bir şey yok. İnsanların kafasını değiştirmek için bizim daha bir 20-30 seneye daha ihtiyacımız var.
Anladım.
Yoksa boş.
Peki yeni yıldan beklentileriniz neler acaba?
Hiçbir şey. Çocuğum var benim burada, bu otizmli. İşte bunu bir şey yapıyorum, gezdiriyorum, şey yapıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Şu anki asgari ücretten memnun muyuz acaba?
Hayır.
Neden?
Yetersiz geliyor. Çünkü kiradayım, vergim var, doğalgaz var, bütün borcum, sıkıntılarım var. O yüzden yeterli bulmuyorum.
Ne kadar olmalı peki?
En fazla 600 ya da 700 falan olması lazım.
Ne kadar?
600 ile 700 arası olması.
Artması mı lazım?
Yok, kiranın o şekilde olması lazım.
Asgari ücretin ne kadar olması lazım?
3000 lira olması lazım.
Anladım. Peki yeni yıldan beklentileriniz var mı acaba? Neler?
Yok, yeni yılda hiçbir diyalogum olmadığı için pek bir beklentim yok.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.